Bir sabah Arda oturma odasında rengarenk deniz canlıları ve minik bir gemiden oluşan oyuncak setiyle oynuyordu. Gemi mavi halının üstünde usulca süzülüyor, küçük balıklar sıraya diziliyordu. Arda gemisini bir dalga gibi sağa sola sallarken gözleri yavaşça kapanmaya başladı. Uykusu gelmişti.
Vah, çok uykum geldi.
Yatağı bir gemi gibi tasarlanmıştı. Odası da deniz temalıydı. Tam uykuya dalmıştı ki birden rüyaya daldı ve Arda'nın hayal gücüyle birlikte odası sulara karıştı. Birden Arda gözlerini açtı. Kendini dev, rengarenk bir geminin güvertesinde buldu. Şaşkınlıkla etrafına baktı. Çok şaşırmıştı. Tüm oyuncakları gerçek olmuştu. Gözleri kocaman açılmıştı.
Bu da ne böyle? Gözlerime inanamıyorum. Ben gerçek bir kaptan oldum. Haydi hep birlikte deniz maceramıza başlayalım mı?
Arda şaşkınlığını çabucak geride bıraktı. Dümenin başına geçti ve gemisini büyük bir cesaretle derin sulara sürdü.
Kaptan Arda görevinin başında. Gemimizi derin sulara götürüyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi büyük bir macera başlıyor.
Kaptan Arda için keşif zamanıydı. Balık adam kıyafetini giydi, başına kaskını taktı. Oksijen tüpünü takıp denize atladı. Etrafını rengarenk balıklar sardı. Ve işte oradaydı, kocaman gözlü, sevimli, pembe bir ahtapot.
Merhaba ahtapot. Senin 8 kolun var. Onlarla neler yapıyorsun?
Kollarımla aynı anda tutunurum, saklanırım, yakalarım. Hatta dans bile ederim. Kendimi kamufle ederim. Rengimi değiştiririm ve püf, mürekkep bırakıp kaçabilirim.
Arda hızla ahtapotun peşinden koşsa da o çoktan gözden kaybolmuştur. Derinlikler daha da renkli hale gelmişti ve birden karşısına zarifçe süzülen, kıvrıla kıvrıla yüzen minik bir denizatı çıkmıştır.
Hey, senin adın ne?
Kuyruğun sanki kıvrılmış hortum gibi. Sen balık mısın, at mı?
Ben bir baba deniz atıyım. Ne atım, ne balığım. Üstelik karnımda yavrularım var.
Babayım diyorsun, yavruları karnında anneler taşımazlar mı?
Bizde babalar taşır. Yavrularımı ben karnımda büyütürüm. Çünkü bizde görev paylaşımı çok önemlidir.
Babalar da bebek taşırmış, ne kadar güzel değil mi? Ben de deniz atı olsam neye benzerdim sizce? Arda şark tüttürürüt, Arda şark tüttürürüt. Çok eğlenceli olurmuş değil mi? Teşekkürler deniz atı. Görüşürüz.
Hey Arda, beni tanıdın mı? Ben bir yunus balığıyım.
Vay, sen ne kadar hızlı yüzüyorsun. Nasıl bu kadar çeviksin?
Çünkü biz yunusların vücudu suda kayar gibi tasarlanmıştır. Hem güçlü kaslarımız hem de akıllı yüzgeçlerimiz var.
Çok hızlısın ya. Peki su altında arkadaşlarınla nasıl konuşuyorsun?
Biz ses dalgalarıyla konuşuruz. Şöyle tik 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 ya da vı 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 gibi. Her biri bir anlam taşır. Görüşürüz Arda. Yine gel, tamam mı?
Arda sevimli Yunus'a veda etti ve yüzmeye devam etti. Ve derinlerde kıpır kıpır kırmızı bir şey dikkatini çekti. Bu yan yan yürüyüp dans eden, kocaman gözlü, enerjik bir yengeçti.
Sen ne yapıyorsun böyle? Dans mı ediyorsun? Beklesene beni. Hey!
Eskiden sadece dans ederdim ama şimdi bu çöplerden kaçmak zorundayım. Buralar bizim evimiz ama insanlar kirletirse biz nereye gidelim?
Denizleri temiz tutmak bizim elimizde. Yengeçler, balıklar hepsi burada yaşıyor. Lütfen denize çöp atmayalım. Çünkü deniz sadece bizim değil, onların da evi. Hoşça kal kıvırık yengeç. Bir dahaki sefere sadece dans etmek için görüşelim, tamam mı?
Kaptan Arda macerasını tamamlamıştı. Şimdi kendi gemisine dönme zamanıydı. Tüm deniz canlılarına veda ederek gemisine doğru yüzdü. Merdivenlerden gemisine çıktı ve dümenin başına geçerek eve dönüş için yavaş yavaş yola koyuldu.
Uyumak sadece dinlenmek için değil, hayal kurmak, keşfetmek ve yeni şeyler öğrenmek için de bir yol.
Ve Arda uyanmaya başlar.
Ben uykumda harika bir deniz macerası yaşadım. Siz de uyuduğunuzda güzel rüyalar görebilirsiniz. Kim bilir, belki siz de kaptan olursunuz.
Peki Arda rüyasında kimlerle tanıştı? Hatırlayalım mı çocuklar? İşte ahtapot. Tam 8 kolu vardı. Onlarla yemek yakalayabilir, kendini sarmalayabilir, hatta mürekkep fışkırtıp gizlenebilirdi. Çok akıllı bir deniz canlısıdır. Deniz atının kuyruğu kıvrıktı ve zarif kanatlarıyla suda süzülüyordu. En ilginç yanı ise bebeklerini annesi değil babası taşıyordu. Küçük ama çok özel bir canlıydı. Yunus çok zeki ve neşeliydi. Ses dalgalarıyla konuşuyor, sudan zıplayarak dans ediyordu. Aynı zamanda çok iyi arkadaş olur. Kıvrık yan yan yürüyordu ve ritme göre dans ediyordu. Ama artık sadece eğlenmiyordu. Çünkü denize atılan çöplerden kaçmaya çalışıyordu. Arda'nın etrafını saran balıklar kırmızı, sarı, mavi renkteydi. Suda birer sanat eseri gibi yüzüyorlardı. Ama onlar da temiz bir denizde mutlu olurlar. Eğer sen de Arda'nın macerasını sevdiysen, videoyu beğenmeyi unutma. Yeni maceralarda birlikte olmak için kanalımıza abone olabilirsin. Kaptan Arda seni bekliyor.
Boogie Boogie, BuggyShow.